Bir enteresan habercilik dosyasıyla daha karşınızdayız. Bir lokaldeyiz bugün. Bu lokal daha önce gördüğünüz hiçbir lokale benzemiyor. Zira içeride Mazhar Fuat Özkan'ın ilk hayranları var. Bu hayranlar daha önce gördüğünüz hiçbir hayran kitlesine benzemiyor. Çok ateşliler ve Mazhar Fuat Özkan'ı çok seviyorlar. Hiçbir konserini kaçırmamışlar, hiçbir kasetini almamazlık yapmamışlar. Şimdi içeriye gireceğiz ve bakalım nelerle karşılaşacağız. Efendim siz Mazhar Fuat Özkan'ın ilk hayranlarısınız. Merhabalar efendim. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben Mazhar için ölürüm, ölürüm. Ona aşığım, onu kapısını öperim. İlk sahneye çıktığı gün sahnenin en önünde oturuyordum. Geldi benim elimi öptü. O gün bugün 30 yıldır ben bu eli yıkamadım. İsterseniz bakın.
Ben de en çok Özkan hayranıyım. O benim uğurum. Özkan uğurum. Bir gün konserde öndeydim. O gitarının penasını bana verdi. Babam böyle şeylerden hoşlanmadığı için odama girip bütün posterlerini yırttı. Penasını da kırmasın diye, o bir hatıra bana diye ben onu alıp yuttum.
Nasıl yani?
O gün bugündür tutuyorum.
Peki şu anda nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Çok fena, çok fena.
Peki ben Fuat'tan bahsetmek istiyorum şimdi. Fuat... Teyzeciğim daha soruyu sormadım. Sakin olun teyzeciğim. Oturun, oturun, sakin olun. Peki size gelelim. Siz neler söylemek istersiniz?
Ay ben grubun o kadar hayranıyım ki çocuğuma Mazhar Fuat Özkan adını verdim.
Ha ne kadar güzel. 3 çocuğunuz var herhalde.
Hayır, üç çocuğum yok. Tek çocuğum var. Mazhar Fuat Özkan Yakup.
Yakup?
Yakup babamın adı. Eğer babamın adını vermeseydim çok alınırdı.
Şu anda 3 Adam stüdyosunda Mazhar Alanson ve Özkan Uğur sizi izliyor. Neler söylemek istersiniz ona? Teyzeciğim sen...
Mazhar, elimi hiç yıkatmadım daha. 18.000 kere sarılık oldum. Ya gel bu ele tekrar dokun, yoksa bu elim kesilecek. Mazhar.
Peki efendim, buradan onlara bir şey göndermek ister misiniz?
Tabii ki, neden olmasın? Benim için çok kıymetli olan bu tansiyon ilaçlarımı lütfen kendilerine verirseniz mutlu olurum.
Teyzeciğim siz son olarak bir şey söylemek ister misiniz?